Ee, iki bin on dört model Ducato aracımın böyle bir anahtarı var. Ee, bu anahtar sustalı kısmı çalışmıyor. Şöyle elle açmak gerekiyor. Bir de tuşlar da yıpranmış. Logosu yok burada. Anahtar çok sağlam da durmuyor. Şuralar da hareket ediyor. Ben de bunlardan dolayı, e, anahtarı değiştirmek istedim. İnternetten Fiat üç buton şu şekilde anahtar kabı söyledim. Şöyle logosu da var. Logonun üzerinde koruma var. En son onu çıkartıp bu şekilde yapıştıracağız. Şimdi bunu nasıl değiştirdiğimi göstermek istiyorum size. Öncelikle anahtarlık filan vesaire bir şey kalmayacak. Bunları sökeceğiz. Daha sonra arkadaşlar bu, bunlar iki tane kap, önlü arkalı. Bu kapları şöyle biraz kanırtarak. Benim zaten şey iyi durumda değil. O yüzden rahat davranıyorum. Kırılsa da üzülmem. Ama siz daha sonra kullanırım da diyorsanız bir tornavida yardımıyla şöyle şuraları hafiften açarsanız şu şekilde bu birinci kabı. Bu kaplar şu tırnaklara oturuyor arkadaşlar. Bu eğer turuncu sökme aparatlarınız varsa daha da iyi olur. Gördüğünüz gibi bir dünyada pislik var içinde. Çıkarttım parçaları şöyle koyayım. Şurada bir tane vida yeri var arkadaşlar. Eğer aracınızın kumandası, e, pili zayıflamışsa pil de buradan değiştiriliyor. Bakın kapalı açık konumları var. Bunu açık konumuna getiriyorsunuz. Şurayı çektiğiniz zaman burası pil. Eğer pil zayıflarsa sadece e, bunun üzerinde kodu vardır. C R yirmi otuz iki. C R yirmi otuz iki pili alıp e, taktığınız zaman çalışacak. Bunu takarken de işte burada artı gelen yer, artı gelen yer işaretli zaten. Çok basit. Hani bunun için anahtarcıya falan gitmenize gerek yok. Şimdi şurada bir adet vidamız var. Bunu in, ince bir e, uçlu e, yıldızla açmamız lazım. Küçük bir vida. Ha bir de şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar şu parça da satılıyordu internette. Mesela siz basa, bastınız ya da tırnağı olan bir kişi kullandı. Yani tırnağı uzun birisi kullandı olabilir. Buralar yırtılabilir. Sadece bu da satılıyor. Şu an yan tarafa fotoğrafını koydum. Bunun da linkini koyayım isterseniz. Daha rahat bulursunuz. Daha ucuzunu bulabilirsiniz tabii. Ben ona denk geldim. Bu da satılıyor. Yani sadece bunu da değiştirebilirsiniz.
Bütün hepsini değiştirmektense. Bakın şu anda bunu eğer değiştirecekseniz şu an işiniz bitti ya da pili değiştirecekseniz o da kolay değişiyor. Bundan sonraki kısım şuradaki pislikleri görüyorsunuz. Ve arkadaşlar bu iki bin on dört model bir araba. Yani daha eski olduğunu düşünün. Gerçi biraz kullananın da temizlik e, alışkanlıkları ile ilgili de yani bu kadar pislik de olmaz ya. Neyse değiştireceğim zaten. Arkadaşlar tırnaklar var burada. bir, iki, üç, dört. Bu dört tane tırnağı sökmemiz lazım. Zaten bunun biraz imanı gevremiş, tahminim düşmüş etmiş bu.
Şurada bir anahtara ihtiyaç olmalı. İşte o nerede?
Ha şu en son arkadaşlar böyle geldi ya. Şu demir parça bu alt tarafa ait diye anladım ben. Yok, üste mi ait? Onu bir çekelim, belli olur. Evet, alta aitmiş. Şöyle çektiğimiz zaman geliyor. Bununla bunun arasında bir bağlantı yok. Bunun hani bazen halka olur, bu içine girer. O zaman şöyle çekmek lazım da sadece kaldırmak yetti. Bu devremiz. Buna dikkat edeceğiz. Şu. Bu düz kısım. Şu, bak buralarda da bir dünya pislik var. Neyse bunun üzerinden göstermeyeyim. Diğerini de gösteririm. Arkadaşlar aynı şekilde yeni aldığımı da açacağım. Bu bizim için önemli. Pil bizim için önemli. Onun haricinde. Ha, şöyle bir durum var. Eğer bu demir kısmı iyiyse, yani çatlak yok, kırık yok, ezik yoksa bunu kullanabilirsiniz. E, memnun değilseniz de şurada zaten yuvası var arkadaşlar. Buradan basınca bu da düşüyor. Pin bu. Değilseniz yeniden yaptırabilirsiniz. Bunu anahtarcıya gidip bunu buna aynı şekilde çıkarttırabilirsiniz. Bunlar çok ucuz işlemler. Ama bu benim bendeki iş görür. Demir kısmında bir sıkıntı yok. O yüzden bunu olduğu gibi aktaracağım. Gene bunu da sökelim aynı şekilde. Bu yeniye biraz daha kibar davranıyoruz. Bunu kullanacağım diye. Pardon.
Evet, yine pil yuvasını çıkartalım. Pil yuvasını şöyle koyayım. Bunlar yeninin parçaları. Şöyle koyayım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şurada bir şurası şöyle. Şu ön taraftan daha rahat aldım. Bakıyoruz burada bir değeri var mı? Yok. Bir de arkada. Hı hı. Burada şöyle arkaya doğru çekmemiz lazım. Direkt kaldırmayacağız. Vidayı açalım.
Görüyorsunuz bunun sustalı sistemi şu şekilde. Biz buna bastığımız zaman bu boşa düşüyor. Bu bunu açıyor. Bastığınız zaman kilitleyebiliyorsunuz. Yani bıraktığınız zaman şöyle olması lazım. Bunu hatırlayın yeter. Çok can alıcı bir şey değil zaten, zor değil. Gördüğünüz biraz yağ da sürmüşler buna. Çok rahat açılıp kapanır. Şimdi şu kısım, şu çıkıntıyı şuradaki düzlüğe getirmem lazım. Getirdim. Şimdi daha sonra kapatırken ben şu şekilde açılmasını istiyorum. O zaman buraya doğru germem lazım. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bakın bıraktığım zaman oraya geliyor. Şunu kilitlersiniz bu yay atmasın diye ya da elinizle tutun. Önce devreyi yerleştirelim.
Çekişler altı gelecek zaten orada düşürüz. Şu yuva var zaten, orada çekiyorsunuz. Şu an çok rahat oturuyor. Onun haricinde şu parçayı koymamız lazım. Tamam. Şöyle yapmam lazım.
Şu zaten şu yuva şuraya geliyor. Kontrol edelim. Anahtar atıyor mu? Sustalımız atıyor. Tamam, sıkıntı yok. Bunun vidasını takmazsak arkadaşlar çıkabilir. Hemen ilk işimiz vida takmak burada.
Ana, ana kafesi hallettikten sonra bunu kapatacağız. Tamam. Oturmayan yer var mı diye bir kontrol edeyim. Şimdi bunlar ikinci el ya da ikinci el.
Değil mi? Yan sanayi olduğu için yüzde yüz oturmuyorlar. Küçük de olsa boşluklar kalıyor ama bu kabul edilebilir seviyede ise sıkıntı yok. Hı hı. Düğmemizi oturttuk. E, pil arkadaşlar bundaydı. Şimdi yeni şey alacağım. Çünkü pilde, pilden yana sıkıntım yok. Şimdi bütün işlemler bitmeden bir test ediyorum. Çünkü oturtamamış olabilirim. Bir şey yapabilirim. Devreyi yanlışlıkla zarar vermiş olabiliriz. Önce test. Bütün işi bitirmeden önce. Şimdi bu açık.
Tamam, açıktı. Hı hı. Burada biraz zor oturdu. Hı hı. Kilitledik. Burada biraz boşluk kaldı arkadaşlar. Sökerken dikkat ettim mi bilmiyorum. Dikkat etmemiştim de.
Böyle küçük sorunlar var. Şimdi arabamda deniyorum.
Şu arabamı görebilecek bir yerdeyim ya da oraya gidiyorum. Ha, çalışıyor şu an, sıkıntı yok. Geri kalan kısmını da montajını yapabiliriz. Bunlar kabuk arkadaşlar. Can alıcı yerler değil. Altın kabuğunu takarken şöyle takacağız. Tamamdır. Üstün kabuğunu takarken de şöyle oturtacağız. Çat çat iki tane çıt sesi gelecek. Çıt seslerimiz de geldi. Anahtarımız eskiye göre level atladı. Bayağı düzeldi. En azından daha düzgün bir araba kullanıyormuş hissi de uyandırıyor. Bu logonun üzerinde ufaktan bir şey var. Jelatin çizilmesin diye. Onu da tırnağınızla. Ondan sonra arkadaşlar bunun yapışkanını da sökeceğiz. Burada biraz tırnağa ihtiyacımız var. Fiat logosu bize bakacak. Hop. Şöyle biraz bastıralım. Evet. Umarım faydalı olur. Hoşça kalın.